Selamünaleyküm arkadaşlar. Çoban Geylani kanalıma hoş geldiniz. Başlangıcı birkaç videodur böyle yapıyorum. Çünkü videoyu başlarken çekmeye parça parça çektiğim için hangisine selam verip başlayacağımı bilemediğim için önce çekiyorum. Daha sonra böyle başlangıç videosunu çekip birleştirmeye çalışıyorum. Tamamen amatörce bir şey. Arkadaşlar bugün gene Söğüt'e gittim, Ortaca'ya. Gene o günkü Hacı amcama gittik. Allah razı olsun, Hacı amcam 87 yaşında olmasına rağmen bizimle beraber tarlalarını geziyor. Bugün beni çok güzel bir yere götürdü. Harikaydı, bayıldım. Fakat küçük, 3600 metrekare bir yer. Asfaltın dibinde. Böyle şu şekilde şu asfalt şöyle geliyor. Şeyin o yeri etrafı komple ormanla çevrili. Yani bayıldım. Keçilerim için 10 numara, koyunlarım için 10 numara bir yer. Suyu yok. Suyunu hadi taşımayla yaparız veya sondaj vururuz diye düşündük. Elektriğe gerek yok zaten, güneş enerjisinden alacağız. İnşallah o yer olur. Fakat herhalde olmayacak gibi. Fiyatla hacı amcayla onun dediğinin yarısını verdik. Hacı amca biraz olacak tavrında olmasına rağmen köye tekrar hacı amcayı götürdüğümüzde hacı anne biraz olmaz lafını söylemese de belli etti kendini. Neyse arkadaşlar, şimdi videoya döneceğiz. Birkaç videoyu birleştirdim. Ben amatörce yapıyorum bu işi. Hatam olursa affedin. Şimdiden izleyip beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Gerçi fazla kişi izlemiyor ama zaten izleyenler de abone olmuştur. İzleyenlerden de izlemeyenlerden de Allah razı olsun. Evet, şimdi şu anda videoya başlıyoruz.
Girer mi buradan?
Buradan pek nereden gireceğiz? Belki şuradan girelim.
Yukarısı değil, bu yanına.
Buradan girilmez mi?
Bu yanına değil, bu yanına.
Yok, buradan girilmez ya.
Gel gel, aa şuradan girelim. Gel.
Dedi.
Buradan burayı çevir.
Bu adam. Ben buraya hiç ekmiyorum herhalde.
Ya bak burada yulaf varmış değil mi? Orada bir şey.
Neyse abi, yolumuzu açarız da sorun değil. Çekerek gel oğlum, çekerek.
Sen nereye kadar gidiyor?
Ormana dayandır aşağı.
Ama rampalı işte bu. Burada ne ekiyordun dede?
He?
Burada ne ekiyordun? Ne ekiyordun buraya?
Buğday, buğday.
Buğday mı?
Buğday ekerdik, 2 senedir ekilmiyor.
Sınır böyle mi? Orman ucunda mı?
He?
Sınır orman ucunda mı?
He, sınır ormanda.
Burada olsa olsa 2-3 dönüm yer ya.
Oradan yol vardı, yol da kapanmış.
Ya yol açarız, sorun değil de.
Bu açılır yolda.
Yerin küçük ama ya.
He?
3 dönüm bir şey burası sanki.
Ya bakalım ta giden yerini.
Şu ağaçların olduğu yerde mi bitiyor?
He?
Ağaçların olduğu yerde mi bitiyor?
İşte dayanıyordu ormana he. Bu yanda da gidiyor.
Şuralar gidiyor mu?
Gidiyor ötesi aşağı altı yanına.
Ha.
Benim gözüsü dediğin yer işte bu.
Çok rampa dede ya. Çok rampa. Burası ne böyle? Bu tarafa.
Burası ileri buradan mı gidiyor?
Neyse kapıdan bulursak şeyini çıkartırız burası. Evet arkadaşlar. Dede buraya 5-6 dönüm dedi ama burası fazla yok. Biraz da eğimli. Amca ne yaptı arabada mı?
Camları kaldırıyor.
Ha. Asfalta yakın ama su olayı yok. Su olayı yok. Suyu sondajla çıkartabilirsek olacak. Ama çok meyilli ya. Yani tarlanın düz bir yeri yok. Tamam, hayvanlar yayılır. Ama bir barınak marınak yapmak için hayvanlara düz yer yok. Bakalım bir. Dedeyi de geri yerine bırakalım da adam yaşlı adam. Bir şey olur başımıza iş gelmesin. Dede gidelim mi? Ne var orada?
İşte burası ormana dayanıyor.
Ha, böyle mi?
Ya böyle.
O zaman aşağısı yok.
Aşağısında da var mı ben bilmiyorum. Ben çoktan beri geldiğim yok.
Anladım.
Bir de oraya bakalım.
Yok, gerek yok. Tapudan buluruz onu.
He?
Sen eve gidince buranın tapusunu bul. Tapudan çıkartırız şeyini, krokisini. Vakit kaybetmeyelim. Hadi ben seni geri evine götüreyim. Hadi köye gidelim geri. Tamam.
Buraya kışlı yapacağım he?
He.
Oğlum alt yanda da gidiyorum böyle oraya ineyim inem aşağı.
Onu tapudan numara var, buranın numarası. Onu girdik miydi krokisini önüme çıkartıyor. Bakarız ona. Sorun değil o. Kaç dönüm oldu, ne kadar oldu, ne geçti belli.
Ulan bir iki deyüs geldi buraya. Bak şu şeyin içindekileri paklanacak.
Paklarız onu, önemli değil. Bakın hani bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur diyor ya. Sen de yaşlanınca bakılmamış. Torun tombalak da gelip ilgilenmemiş herhalde. Yerini sevdim. İstediğim gibi. Yani ağaçlık, yola yakın ama çok rampa. Nereye ben hayvanlara barınak yapacağım, nereye kendime?
Hayvan barınacak yerde gider ileri doğru. Bu yandaki bütün aralığa hayvan güzülüyor.
Yok değil. Hayvanları koymaya yer yapacağım, yer.
Ha, yer işte dipe yapacağım oraya.
Ha. Çünkü yola yakın olsun ki bizim de gelip gitmemiz kolay olsun.
Ha.
Belki şuraya falan yaparız ha. Oğuzhan.
Olur.
Şuraya yaparız ama ormanı kapatmak lazım. Kurt murt çabuk iner vallahi, görmem. Domuz gelir. Ayı var mı buralarda ayı?
Hayır. Hiç ben görmedim ama diyorlar.
Hadi gidelim hacı amca.